Gençlerin önüne hep şöyle bir şey konuluyor. Ne olacak? Gençler siyasette politik olmalı, siyasette aktif olmalı. Nasıl olacağız siyasette aktif? Tweet atın, YouTube'da video çekin, Twitch'te yayın yapın, siyasette aktif olacaksınız. Ama biz oradan konuşuyoruz, bağırıyoruz, çağırıyoruz, deşarj oluyoruz. Tamam. Sonuç gençlerin hiçbir istediği olmuyor ama. Bir elma şekerle gençleri kandırmış oluyorsun. Türkiye'de ihtiyaç olan şey gençlerin siyasette gerçekten aktif olması. Türkiye'yi gençlerin yönetmesi lazım. Türkiye'nin kalkınması, Türkiye'nin ileriye hareketi bununla mümkün olabilecek. Çünkü yarının Türkiye'si hepimizin ortak derdi. Yarının Türkiye'sini inşa edeceğiz. Tamam, yarının Türkiye'sini inşa edeceğiz de yarın var mısın? Yoksun. Yarın burada değilsin, yarın bana bir şey inşa ediyorsun. Bakıyorsun senin yaptığın binalar depremde yığınlar haline, enkazlar haline geliyor. Enkaza ben koşuyorum, gençler koşuyor. Derelerin yatakları üzerine binalar yapıyorsun. Sel basıyor, hepsini götürüyor. Gençler koşuyor. Ekonomik kararlar alıyorsunuz. Kriz ortamı oluşturuyorsunuz. Enflasyon alıp başını gidiyor. Faturasını gençler ödüyor. Yani yapılan eylemlerin faturalarını gençler ödüyor. Ve gençlerin siyasetteki tek aktivitesi bu yapılan eylemlere karşı bir şeyler söyleme hakkı oluyor. Buna da biz Türkiye'de ne diyoruz? Demokrasi. Demokrasi buraya indirgenmiş vaziyette. Bir şeylere itiraz edebilme hakkınız. Bir şeyleri değiştirme hakkımız var mı? Ya benim ortalama ömrüm nedir? Ya yaşasam 80'e yaşarım. Ne kaldı buraya? 15 kaldı. 15 daha şunlara oy alayım da sonrasını bana ne kardeşim diye bir düşünceyle yönetiliyoruz. Bilmiyorum farkında mısınız?